bir Temmuz'da uygulamaya konulan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği nedeniyle doktorlar işe gitmeyerek grev yaptı. Randevusunu alarak hastaneye giden hastalarsa tedavi olamadan evlerinin yolunu tuttu.
Basına demeç vermek elli ceza puanı, beş kez nöbete katılmamak iş akdine son verilmesi sebebi. Daha birçok yaptırım içeren sözleşme ve ödeme yönetmeliği nedeniyle doktorlar yine iş bırakma eylemi yaptı.
Bugün hele var ki adam Irak bir yoldan gelmiş. Bu nasıl, nasıl olacak? Böyle bir şey var mı? Haber versinler bari. Biz gün almışız. Sıra almışız. Ha, geri gidiyoruz.
Nereden geldiniz?
Buradayım ben, hele Elazığ'da oturuyorum. E bu köylerden gelen nasıl edecek? Dur bari, harçlık var mı gide gel adam?
Doktorlar bu kez hem şiddete dikkat çekmek hem de özlük haklarının iyileştirilmesi için greve gitti. Doktorların grevde olduğunu bilmeyen hastalarsa hastaneden tedavi olmadan ayrıldı.
Valla Karakoçan'dan geldik, yaklaşık yüz kilometre yol. E, bugüne randevu almıştık ama doktorlar grevdeydi diye e, giriş yapamadık. E, önümüzdeki haftaya randevu alabilirsiniz diyorlar. Hatta yarın da yine grev varmış. Mağdur olduk sonuçta ama yapacak bir şey yok.
Hangi bölüme gelmiştiniz?
E, kardiyoloji bölümüne geldik. E, sporcu arkadaşımızın bir kalp rahatsızlığı vardı. E, ondan dolayı onu getirdik ama e, bu kadar yolu geldik, mağdur olduk. Artık diyelim sistemin hezimetine uğradık, öyle diyelim.
Aile sağlığı merkezlerinden ve hastaneden randevu alan vatandaşlar muayene için gittiklerinde bazı doktorların hastanede olmadığını öğrendi. Mağdur olan vatandaşlar sorunun bir an önce giderilmesi gerekiyor dedi.
Hayır, olamadık. Çocuk okuldan geliyor. on yedi gündür randevu bekletiyorlar.
Abla siz muayene olabildiniz mi?
Yok.
Hangi bölüme gidecektiniz?
Göze. Oğlum benim bu.
Muayene olamadan tekrar eve gidiyorsunuz.
He, geri Pelte Tunceli'ne gidiyor.
Tunceli'den mi geldiniz?
He.
Olamadık. Çünkü sonuçlarımız içeride. Öğrencim kendisi okula, ben izin aldım, getirdim, aldım sonuçları düneyim. Ama bugün baktık ki madem öyle bir şey varsa bize bilgi verilmesi lazım. Ama bilgi yok. Ne yapmamız lazım? Şimdi bekliyoruz. Sonuç yok. Ben kızıma ne yapacağım bu akşam? Hasta haliyle. Şu çocuk da hasta mesela. Biz burada hiçbir hematoloji bölümü bulamıyoruz.
Ya randevu aldık da geldik olamadık. Yani işimiz vardı. Ee, bir haberdar olsa da iyi olurdu. İnsanlar gelip geri gidiyorlar.
Geldim sabah, hastam vardı. Çocuk kliniğine geldim bölümüne. Giriş yapmadılar. Diğer bölüme gittim, giriş yapmadılar. Niye yapmıyorsunuz? Doktorlar grevde. Ya böyle bir şey olur mu ya? Doktorlar grevde diye. Sabah gelmişim yediden beri saat olmuş üç dört olur, hiç olmamış. Şey, evime gidiyorum. Çek gidiyorum evime. Yani böyle olmaz yani ya.